Merhaba, ben Ahu, Tofi ve Biz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımın isteği üzerine kedimin eşyalarını göstereceğim. Bunun için daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk öncelikle tırmanma tahtası var. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yan yatırınca daha güzel gözüküyor. Burada bir pomponu var. Ve böyle aslında bir şey. Buraya kedimiz tırmanabiliyor. Burada yatıyor kedim, bir şey yapıyor. Hatta burada biraz pislik var. Çünkü bayağı bir yatıyor burada. Bununla oynuyor. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir şey. Hem kedim burada tırtıklıyor. Gayet güzel bir şey. Kaç lira derseniz 30 liraya aldım. Bir pet shop'tan almıştım. Gayet ucuz bir fiyat. Diğeri ise bir şey böyle, nasıl desem ona, oturmak ya da yatmak için bir koltuk gibi bir şey. Bu koltuğu kendim yaptım bir kıyafetten, zaten belli oluyor gördüğünüz gibi. Buraya bir yastık, buralarda pamuk ekleyip hep her yeri diktim. Gerçekten çok güzel oldu. Bu da böyle bir şey. Diğeri ise bir gezme tasması. Bu iki bölümden oluşuyor. Bir tanesini kedinizin sırtına takıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir tanesini de sırtındaki şu aparata takıp onu gezdiriyorsunuz buradan tutup. Gerçekten çok güzel bir şey. Bunu kaç liraya aldım derseniz bunu 15 liraya almıştım. Burada da kedimin tırnak makası var. Bu özel bir tırnak makası. Çünkü kedilerinizin ayrı bir tırnak makası olması gerekiyor ki mikroplardan arınması için. Bunu da zaten normal bir tırnak makası olduğu için birkaç liraya almıştım. Bu da kedimin tarağı. Bununla kedimi tarıyorum herhangi bir şey için. Biraz pislik var çünkü yine taramıştım. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir şey. Evet, videomuz bu kadardı. Daha doğrusu kedimin eşyaları bu kadardı. Görüşürüz.